Tefekkür etmek lazım. Düşünmek lazımdır. Onun için bazı rivayetlere tefekkür, bir saatinin tefekkürü altmış senenin ibadetine bedeldir diyenler olmuştur. Tefekkür, Allah'ın azameti, Allahu Zülcelal kıyamet gününde hazırladığı cehennem, cennet, bunlar hepsi, bunlara tefekkür etmek, çünkü bu söylediğimiz olan şeylerin çaresidir. Tefekkür etmemek, gaflete dalanmak, çok insan kendine yazık etmiş olacaktır. Onun için tefekkür bütün hayırların anahtarıdır. Bunu bilelim. Tefekkür bütün hayırların anahtarıdır. İlk önce Allahu Zülcelal'in halk ettiği olan acayip gökler. Buradasın, gök aynı görüyor. Amerika'ya gidiyorsun aynı, Rusya'ya gidiyorsun aynı. Bütün dünyanın nereye gidersen gökler aynı görülüyor. Niçin? Allah dedi kün, ol öyle. Bitti. Hiçbir kişi, bütün dünya bunu bu şekilde, bu şekilde ağır olarak böyle havada durdurmak hiç kimsenin kudretinde değildir. Ama Allah ol diyor öyle. Bitti. Allah öyledir işte. İşte bu Allah'a karşı tam samimi olmak, doğru olmak, bir de dünyada insanlar birbirlerine aldattığı gibi değildir. Allah Azze ve Celle kalbimizin derindeki bulunan niyetleri de biliyor Allah. Aldatma yok. Ne şekildeysek Allah onu bizden daha iyi biliyor. Onun için çare odur, kendimizi ona karşı tam doğru yapmak lazımdır. İstediği şekilde kendimizi doğru yapmak lazımdır. O şekilde tefekkür etmek, Allahu Zülcelal karşı o zaman halis bir niyetle amel-i salih yapmış olacağız inşallah. İnsan tefekkür ettiği zaman günah beni Allah'ın gadabine, beni cehenneme doğru götürüyor. Sevaplar da beni Allah'ın rızasına, cenneti alaya götürüyor. Böyle tefekkür ettiğimiz zaman, düşündüğümüz zaman mutlaka Allah Azze ve Celle insanda akıl yarattığı için kar ve zararlı olan şeyleri birbirinden o akılla ayırabiliyor. O zaman böyle tefekkür ettiği zaman, gaflete dalmadığı zaman, Zaten ne yapıyor ise evimizi yıkan gaflettir hep. Sanki bir şey yoktur gibi davranmak, bu bizi mahvediyor. Yoksa insan düşünürse benim önümde bu var, bu var, bu var dediği zaman, düşündüğü zaman mutlaka hayır yapacak. Çünkü ben dayanamam. Bazı evliyalar mumini, o zaman mum vardı. Mumunu yakıyorlardı, parmağını mumun üzerine koyuyordu. Ya nefsim, eğer ateşe dayanıyorsan günah yap. Eğer dayanmıyorsan yapma. Çare budur. E dayanmıyor tabi. Elini çekiyordu. O zaman yapma. Söz veriyordu nefsi ona, tamam yapmayacağım. Böyle kendini yola getiriyorlardı. Düşünerek, tefekkür etmek suretiyle kendini yola getiriyorlardı bizden önceki insanlar. Evet, tefekkür işte öyledir. İnsan tefekkür ettiği zaman mutlaka o biliyor, hayır onu cennete götürüyor, günah da onu cehenneme götürüyor. O zaman günahlardan kendini muhafaza ediyor ve hayırlı şeylerle meşgul oluyor. O diyor ki çünkü bu beni cehenneme götürüyor günah, hayır da beni cennete götürüyor. Bu şekilde kendini Allahu Zülcelal razı olacak olan yolun üzerine getiriyordu. İnsan böyle düşündüğü zaman Allah da böyledir. Allah daima kuluna bakıyor. Baktı ki kul Allah için hesap görüyor kendiyle. Düşünüyor ve onunla hesap görüyor. Bak nefsim. İşte o evliya niye elini ateşin üzerine koyuyordu? Dayanıyorsan dayan, dayanmıyorsan günah yapma. Hesap görüyordu kendiyle. Allah onun için de o hesabın hatırı için daima sevap ona nasip ediyordu ve onu günahlardan muhafaza ediyordu. Biz de böyle hesap görürsek nefsimizle Allah hayırları bize nasip edecek, bizi günahlardan da muhafaza edecek inşallah. Böyle yaparsak Allah huzuru hayırları bize nasip edecek ve bütün şerlerden bizi muhafaza edecektir inşallah. Tefekkür etmemek çok gaflete büyük bir sebeptir. Tefekkür etmemek gaflete sebeptir. Onun için Allah-u Zülcelal'den gafıl kaldığı zaman, ahiret gününde gafıl kaldığımız zaman perişan olacağız. O, o şekilde olduğu için bizden geldiği kadar tefekkür edelim ve bakarsak bizim bizde bir gevşeklik vardır Allah yolunda. Allah'a karşı tövbe edelim günahımızdan ve daima menfaatli olan şeyleri yapalım. Bir de daima Allah için yapalım bizden geldiği kadar.
Halis niyet. Günah da gelirse önümüze, Ya Rabbi senin için yapmıyorum. Hayır da gelirse Ya Rabbi senin için yapıyorum. Daima o niyeti bulunduralım kendimizde. O zaman ufak bir amel de menfaatli oluyor çok. Ama içinde riya olduğu zaman dağlar gibi, dünya gibi amel olursa boşadır. Onun için bizden geldiği kadar ihlaslı olsun. Az olursa da dahi Allah kabul ediyor inşallah. Eğer günah gelirse Ya Rabbi senin için yapmıyorum. Hayır gelirse Ya Rabbi senin için yapıyorum. Onun için Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde buyuruyor, ben ümmetimden bir kişi görüyorum cennetin içinde dolaşıyor. Ne için? Yoldan bir taş kaldırmış. Yoldan bir çalı kaldırmış, insanlar eziyet görmemek için, Allah için cennete dolaştığını görüyorum o sevapla. Bak, bizim yanımızda sanki bir sevap değildir ama Allah için yaptığı için Allah'ın yanında böyle makbul oluyor ve cennetin içinde o sevapla geziyor diyor Peygamber Aleyhisselam. Allahu Zülcelal bizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin inşallah. Bizi nefsimize teslim etmesin, o nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.